Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bugün oyunda güncelleme var. Oyuna girmek için öncelikle güncellemeyi yapıp sonrasında oyuna giriş yapabiliyoruz. Ve bugün oyuna eklenen yeni paketlerimiz var. eFootball mağazasından parayla satılan paketlere kadar birçok oyuncu paketi eklendi. Adaylı sözleşmeler yenilendi. Yeni etkinliklerimiz var. Ayrıca bizim ligimizin oyuncuları da oyuna eklendi. Oyuncu değişiklikleri beşe çıktı. Hepsine bir değinmeye çalışalım. Öncelikle E, gelen paketlerle başlayalım. Mağaza, eFootball mağazasına üç tane futbolcu eklendi. eFootball puanımızla alabileceğimiz oyuncular. Oyuncular dediğimizde burada Renan Lodi var, Gueye var, Kluivert var. Seviyeler çok yüksek değil ne yazık ki. Diğerleri önceden bulunan futbolcular. Bu üç isim eFootball mağazasına eklenen isimler. beş bin eFootball puanına satılıyor. Öğelere bakmamıştık. Burada herhangi bir öğede farklı bir durum gerçekleşmemiş. Devam ettiğimizde yeni paketler var. Şimdi hemen bir paketlere geçecek olursak değişik, değişiklikler de yapılmış menüde. Örneğin sözleşmeye tıkladığımızda burada paketler yer alıyor. Özel oyuncu listesi, paketler, standart oyuncu menajer listesi. Bir paketlere bakalım. Yeni oyuncu paketleri. Bruno Fernandes'in destansı kartı ve yanında on tane öne çıkan oyuncu kartı satılıyor. Burada bin beş yüz eFootball parasına bu paket satılmakta. Bruno Fernandes'in birlikte oynadığı oyuncular yer alıyor. Kendi kulüp takımlarında ya da milli takımında. Portekizli futbolcunun milli takımından arkadaşları da var burada. İsimlere baktığımızda bu isimler yer almakta. Cristiano Ronaldo da bu pakette yer alıyor. E, Pepe ve en düşük seviyeli futbolcuları seksenlik futbolcu. Pakette yer alan isimler bunlar. Burada Bruno Fernandes'in destansı kartı yer almakta. Diğerlerinden farklı olarak bin beş yüz futbol parasına satılıyor. Bir de kulüp takımlarının paketleri geldi. Örneğin Barcelona takımı, Bayern Münih, Manchester United, Arsenal, bunlar Milan, Inter daha önceden vardı. Bu kulüplerin de paketleri dokuz yüz eFootball parasına satışa sunuldu. Barcelona takımına baktığımızda tüm oyuncuları görmek istersek hemen sağ üst taraftaki mevcut oyunculara tıklıyoruz. Barcelona takımında yer alan isimler bunlar. Bunları bir de maksimum seviyeye çıkaracağız. Keşke bu kadar para verildiğinde bir de maksimum haliyle alınmış olsa. Antrenör yoksa, elde yeterli D P yoksa bu oyuncuları maksimum seviyeye çıkarmak da zaman alacak. Bunlar ilk seviyeleri. En düşük seviye futbolcusu, futbolcuları diyelim seksen iki seviyeli. Lewandowski'nin maksimum seviyesi zaten normal kartı bile çok yüksek değerlerde. Oyunun etkili isimlerinden birisi. Özel kartlardan Barcelona kadrosu ya da diğer takımların kadrosunu kurmak istersek bu paketler alınabilir ama oyuncu seviyeleri normal kartıyla aynı da olabilir. Öncelikle bunları bir karşılaştırmak gerekiyor. Ben de başka bir zamanki videomuzda bunlara değinmeye çalışırım. Pazar günkü neler gelecek videomuzda yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Normal kartıyla bu özel kartlar arasında ne tür farklılıklar var? Alınır mı alınmaz mı? Bayern Münih'e baktığımız zaman Buradan Mane'li bir Bayern Münih'i görüyoruz. Mevcut oyuncular dediğimizde bu isimler yer alıyor. Bayern Münih kadrosu çok güçlü. Oyunun da güçlü takımlarından bir tanesi. Şampiyonlar Ligi'nde de farklı galibiyet aldılar. Bu isimler de Bayern Münih'te yer almakta. Musiala'nın seviyesi seksen iki ama bu çocuk ileride oyunun en yüksek seviyeli futbolcularından birisi olacaktır. Manchester United'a baktığımız zaman Antony'nin seviyesini merak ettim. Mevcut oyuncular. Antony nerede? Antony'yi arıyoruz ama Antony'yi ben görmedim. Evet, Antony yok mu burada? Antony'yi niye eklememişler ki? Çok ilginç. Antony burada yer almıyor. Cidden yer almıyor. Baktım, şaşırdım. Manchester United'ın transferi ve bu yaz transfer döneminin en pahalı transferi bu pakette yer almıyor. Çok ilginç bir durum. Bence eklemeleri gerekirdi. Yanlış bir şey yapmışlar. Yani tamam, Ronaldo olacak ama yanında bir Antony de keşke olsaydı. Arsenal takımına baktığımız zaman da genç yetenekli isimleri var Arsenal. Ben Premier Lig'de Arsenal'ın maçlarını izlerken de keyif alıyorum. Manchester City apayrı, Haaland'lı Manchester City. Haaland kaç gol atacak diye maçı izliyoruz zaten. Şampiyonlar Ligi lig maçı fark etmez. Haaland acaba hat-trick yapar mı? Dünkü maçta da hat-trick yapabilirdi. Oyundan çıkmasa hat-trick değil daha da fazla gol atabilirdi. Arsenal'da da bu isimler yer alıyor. Arsenal kadrosu da çok sempatik bir kadro. Genç oyuncuların da yer alması, iyi futbol oynamaları. Bunlar da eFootball e, parasına satılan paketler. Almayı düşündüğünüz paket var mı? E, normal kartlarından da yüksek seviyeli belki olmayabilirler ama bu takımların böyle özel kartlarından oluşan kadroları seven arkadaşlarımız olabilir. Genellikle ondan dolayı da alan isimler olmakta. Ne yazık ki Epic paket Tottenham. Buradan bir tane de ücretsiz top açma hakkımız var. Onu da az sonra videonun sonunda kullanırız. Player of the Week'e baktığımızda beklenen isimleri de dahil etmişler. Foden ya Haaland ya da Foden gelecekti. Foden tercihinde bulundu Konami. Çünkü Haaland birkaç pakette gelmişti ve Musiala. doksan dört seviyeli, buradaki seviyesi yüksek. Ben Yedder üç gol atmıştı. Onu tercih etmiş. Partey Arsenal takımından üst üste orta saha futbolcuları geldi. Baktığımız zaman da en düşük seviyeli futbolcuları da Milan'dan Ballo-Touré seksen dokuzluk sol bek futbolcusu. dört yıldızlı futbolcular da yer almakta. Stoper olarak da Smalling var. Romagnoli var. Buradan umarım ücretsiz top açılımına en çok istediğimiz isim gelir. Belki Foden, Musiala olabilir o en çok istenenler. Onun dışında adaylı sözleşmeyle de oyuncu alabileceğimiz paketler geldi. Ya, İnanın ben bu play tam, e, transfer ta, yeni bu senenin transferlerinden oluşan paketi beğenmedim. Burada daha da iyi futbolcular da olabilirdi. Şahsen ben beğenmedim. İçerisinde tabii alınabilecek oyuncular var ama keşke dört yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınabilecek oyuncu sayısı burada fazla olsaydı. Buradaki çoğu isim beş yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınabilir. Örneğin şuradaki isimlere baktığımız zaman beş değil de bence çoğu dört yıldızlı olmalıydı. Ha, en yukarıda Casemiro var. beş yıldızlıyla belki alınabilecek isimlerden biri. Kunde sağ bekte de oynayabiliyor, stoper.
Keşke bu da dört yıldızlı olsaydı. Dybala var. Dikkat çeken isimlerden bir tanesi. Beni çok heyecanlandırmadı diyebilirim. İnanın diğer taraf beni daha çok mutlu etti. Çünkü burada üç yıldızlı dört yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınabilecek iyi oyuncular var. Bu tarafa da geçtiğimiz zaman burada en azından elimizdeki üç yıldız ya da dört yıldızları değerlendirebiliriz. Burada sadece Gakpo'nun beş yıldızlı adaylı sözleşmeyle alındığını görüyoruz. Bu dört yıldızlı adaylı sözleşme olsaydı kesin alalım derdim de beş yıldızlıyı da şimdi dikkatli kullanmak gerekiyor. Sürekli kazanamıyoruz. Bugün kazanacağımız etkinlik geldi. Gakpo'nun özellikleri bence güzel ama dediğim gibi beş yıldızlı adaylı sözleşme verilir mi verilmez mi? Yoksa hız hızlanması var. E, bitiriciliği yetmiş sekiz, pasları da var. Çalım becerisi, makas çalım, çift vuruş gibi becerileri de var. Fena özellikleri yok. Diğerleri en azından dört yıldızlı ile alınabilecek güzel isimler de burada yer almakta. Kudüs de var. O da dört yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınıyor. Bu sene dikkat çeken performanslarından birini sergiliyor kendisi Ajax takımında. üç yıldızlı yine alınabilecek isimler var. üç yıldızlı adaylı sözleşmeyle güzel oyuncular bulamayabiliyoruz ama burada üç yıldızlı alınabilecek isimler yer alıyor. Belki ihtiyaç duyduğumuz bölgeye alabiliriz. Şimdi bu paketleri bitirdikten sonra arkadaşlar şeye bakalım. Etkinliklere. Bizler için etkinlikler çok önemli. Güzel hediyeler olan etkinliklerimiz var. Starter etkinliği yenilendi. Bir ay gibi bir süresi var. Buradan beş yıldızlı adaylı sözleşme kazanıyoruz. dört yıldızlı adaylı sözleşme de kazanıyoruz. Hemen ayrıntılara tıklayalım. Aşağılara doğru inelim. Tüm kazanacağımız hediyelere bakalım. D P dört binlik D P'lerden dört tane, G P'ler on binlik D P'ler, G P'ler dört yıldızlı adaylı sözleşmeden bir tane. Bol bol G P ve D P kazanabiliyoruz. Ve en önemli hediyesi belki de beş yıldızlı adaylı sözleşme. beş yıldızlı futbolculardan da birisini kadromuza katabiliyoruz. Bugün İngiltere Ligi etkinliği geldi. Bunu yaptığımızda Player of the Week'ten bir tane top açma hakkı elde ediyoruz. Bu Japon Ligi etkinliği pazartesi gelmişti. Pazar günü son ve Asya Şampiyonlar Ligi'ne özel de bir etkinliğimiz, kampanyamız var. Buradaki hediyelere baktığımızda günlük giriş bonusu hediyesi de var ayrıca. Şöyle aşağılara doğru inelim. Buradan bedava top açma hakları veriyor. Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak futbolcular içerisinden değerlendireceğiz. Buradan belki istediğimiz ya da koleksiyon yapıyorsak beklediğimiz futbolcular varsa çıkarmaya çalışabiliriz. Kadrosu zayıf olan arkadaşlarımızın ilk başta işine de yarayabilir buradaki e, tesadüfi anlaşmalar. Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynayan futbolcular içerisinden olacakmış bu da. Tamamlayabiliriz. Onun dışında elli eFootball parası kazandığımız etkinliğimiz yer alıyor. Ben hemen bugün şu starter yapacağım ve İngiltere Ligi'ni etkinliğini tamamlayacağız. Buradan da bir tane ücretsiz top açma hakkı elde ediyoruz top açılımları için. Ayrıca oyuna giriş yaptığımızda hediyeler de veriyor oyun. Günlük giriş hediyesi var. Yöneticiden hediye, güncelleme yapan herkese Tottenham'dan ücretsiz top açma hakkı. Yöneticiden, yöneticiden özür için G P'ler.
Giriş bonusu ve giriş bonusları. Bunların hepsini alalım. Ayın altısından itibaren şu üst taraf herkese verilmekte. Aldık. Bizim milli takımımıza ve bizim ülkemizin takımlarına bakalım. Sözleşme, oyuncularımız ve son transferler markete eklendi. Alabiliyoruz. Standart oyuncu listesi diyelim. Buradan filtrele. Bizim ligimizi seçelim. Süper Lig'e gelelim. Gelemedik. Üsttekine tıkladık. Bir daha Avrupa diyelim. Spor Toto Süper Lig'i bulduk. Buradan mesela Beşiktaş'ı seçtiğimiz zaman bitti diyelim. Weghorst'la başlıyor. Sayıslar, Ghezzal'lar var. Galatasaray'a baktığımızda Galatasaray'da Mertens'li, Icardi'li bir Galatasaray kadrosunu görebiliyoruz. En pahalı oyuncular da ikisi elli bir bin G P'ye satılmakta. Diğer futbolcular da yer alıyor. Fenerbahçe'ye baktığımızda Pedro, Altay Bayındır en pahalıya satılan isimler. Batshuayi de eklenmiş, on beş bin G P'ye satılıyor. Transferin son günlerinde gerçekleşmişti transferi. Trabzonspor'da en pahalı futbolcu Uğurcan Çakır kırk yedi bin G P'ye satılmakta. Gomez de yirmi bin G P'ye satılıyor. Yusuf Yazıcı da yirmi bin G P. Ayrıca beş tane oyuncu değişikliği yapma hakkı getirildi. Ben sol tarafta deneme maçında denedim, oldu. Evet, beş tane oyuncu değişikliğini yaptırıyor. Peki etkinliklerde, online maçlarda izin veriyor mu? Ona bakalım. Şimdi bir online maça girelim buradan. Hatta elli efootball parası kazanabileceğimiz etkinliğe giriş yapalım. Bir deneyelim. Maça kadroyla başlayıp sonrasında beş oyuncu değiştirmeye izin verecek mi? Kadromuz bu şekilde. Maça böyle başlayalım. Sonrasında maç başladıktan sonra beş tane oyuncu değiştirmeye çalışacağız. Hemen duraklata basalım. Maç başlamadan duraklata basıp değişiklikler yapmaya çalışalım. Evet, oyun planı dedik. beş tane oyuncu değişikliği hakkını verecek mi? Santraforumuzu değiştirelim. bir, göbek, iki, stoper hemen değiştirelim. üç. Şimdi dördüncüyü deniyoruz. Evet, izin verdi. Beşinciyi deneyelim. Oldu. Altıncıya izin verecek mi? Santrafor. Evet, altıya izin vermedi. Demek ki online maçlarda da bunu yapabiliyoruz. beş oyuncu değişikliğine izin veriyor. Geri diyelim. Bu iyi oldu. Hatta yedekleri süper yedek futbolcuları yerleştirirsek, hatta bu arada bir durduralım da rakip başlamadan durdurabilirsek. Ha, biz başlıyormuşuz. Oyundan çıkalım. Rakibi de, rakibe de hatta etkinliğin ilk görevini tamamlamış olmasını sağlarız. Maçtan çekilelim. Bir puan almak yeterliydi. üç puan hediyemiz olsun rakibe. Biz videomuza devam edelim. beş oyuncu değişikliğini yapabiliyoruz. Bırak diyelim. Rakip ar-, rakip arkadaş da maçı kazanmış olsun. Bu etkinliği yapmış oldu. beş oyuncu değişikliği yaparken tabii yedeklere süper yedek becerisi olan futbolcuları almak da belki mantıklı olacaktır. E, oyuna çünkü süper yedek oyuncular girdiğinde form durumu bir tık daha iyi olmakta.
Artı bazen formsuz oyuncularımız fazla geliyor. üç tane futbolcu yetmiyordu. Bu da iyi oldu. Hatta on sekiz değil de yirmi bir falan yapsalardı takımındaki oyuncu sayısını daha da etkili olabilirdi. Son olarak bu kampanyanın detaylarına bakarak videoyu tamamlayalım istiyorum arkadaşlar. Kampanyamız var. Asya Şampiyonlar Ligi'ne özel oyuna katılmasından dolayı bir kampanya düzenliyorlar. Burada günlük giriş bonusu var. Hiçbir şey yapmadan oyuna giriş yaptığımızda hediyeler alıyoruz. on bin D P'lik antrenörler her gün oyuna giriş yaptığımızda yedi kere veriliyor ama bazı günler giriş yapmasak da ayın yirmisine kadar süremiz var. yedi tane on binlikten toplamda yetmiş bini alabiliriz. yirmisine kadar süremiz var. Onun dışında tur etkinliği var. iki defa üst üste gelecek. E bu tur etkinliğinden de beşer tane her hafta olmak üzere toplamda iki haftada on tane Asya Şampiyonlar Ligi paketinden top açılımı gerçekleştirip kadromuza oyuncu katabiliyoruz. on tane bedava oyuncuyu oradan kadromuza katacağız. Özel mücadele etkinliği de var. Buradan da kırk bin G P, altı bin D P iki hafta üst üste gelecek. Bunlardan bol bol D P kazanabiliriz. Özellikle de günlük girişler burada önemli. on bin D P'den giriş yaparak bile elde edebiliyoruz ve eğer istersek de Asya Şampiyonlar Ligi oyuncularından da top açılımları yapabiliriz. Bu kampanya bugün gelen kampanyamızda. Diğer paketler var. eFootball mağazasına eklenen oyuncular var. Almayı düşündükleriniz var mı? Ya da aldıysanız, denediyseniz yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Adaylı sözleşmede almayı düşündükleriniz varsa da onlarla ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.